Efendim buyurun.
Merhaba aşkım, benim bir tanem.
Merhaba bir tanem.
Bir anda aklıma geldin ve senin o güzel sesini duymak istedim.
Sense benim aklımdan hiç çıkmıyorsun. Gecemde, gündüzümde, her şeyimde sen varsın bir tanem.
Aşkım, öncelikle seni çok ama çok sevdiğimi bilmeni isterim. Seni görmediğim her an acılara, kederlere boğuluyorum ve seni Reyhanlı'nın zifiri karanlık sokaklarında arıyorum.
Sana 3 sorum var. Sorabilir miyim bir tanem?
Tabii ki aşkım, sorabilirsin.
Aşk nedir bir tanem?
Aşk, ölümsüz bir hayattır aşkım.
Peki bir tanem, sevmek nedir?
Sevmek, beni hayata bağlayan tek umut, tek düşünce, tek yaşama sevincidir aşkım.
Peki ya kalp nedir bir tanem?
Kalp bedenimde olan ve de sonsuza dek senin için atan ve her atışında aşkım aşkım diye haykıran tek aşktır.
İşte ben de seni bu yüzden çok seviyorum bir tanem.
Benim de sana 3 sorum var aşkım.
Tamam bir tanem, sormanı bekliyorum.
Beni seviyor musun aşkım?
Sana olan sevgimi dağlara ve denizlere söyleseydim, dağlar dayanmaz yıkılır, denizler de kururdu. Kim bilir hangi akşam güneşle beraber ben de söneceğim. Kim bilir hangi ellerden son suyumu içeceğim. Belki de seni görmeden öleceğim. Fakat yine de ben seni ebediyen seveceğim bir tanem.
Peki beni özlüyor musun aşkım?
Sen seni özleyenin özleminden habersiz özlemle özlenmektesin. Sen var ya sen, özlenenlerin içinde en çok özlenensin bir tanem.
Peki ya beni düşünüyor musun aşkım?
Eğer geceler seni düşündüğüm kadar uzun olsaydı, asla sabahlar olmazdı.
İşte benim tek sevdiğim sensin aşkım. Gökteki bütün yıldızları toplasam bir tek sen etmez. Fakat bir tek sen hepsine bedelsin.
Seni seviyorum, sana aşığım, sana geliyorum ve sana olan aşkımı ve duygularımı okuyacağım şiirle sözlerime son vereceğim.
Seni seviyorum, sana yaşıyorum, sana koşuyorum ve sana bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.